Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Dün akşam bir yayında, bir arkadaşımızın yayınında şöyle bir şey geçti. Almanya'da her şey çok ucuz. İşte atıyorum yumurtayı siz işte 30 sente alıyorsunuz. Yani komplesini, yani 10'luk yumurtayı biz 1 euroya falan alıyormuşuz. Ondan sonra her şey çok ucuzmuş. Oradan atıp tutmak olmazmış falan filan cartut bir şeyler söylediler. Biz şimdi yerinde teyit edeceğiz arkadaşlar. Ben size fiyatları göstereceğim. Video çekmek yasak normalinde. Ben şöyle maskemi takayım. Maskemizi taktık. Şöyle bir geçelim içeriye. Ben size fiyatlar nedir, ne değildir onun hepsini göstereceğim arkadaşlar. Evet, şöyle içeriye geçelim. Bekle. Şöyle meyve sebze bölümüne geçelim arkadaşlar. Üzümün, yani üzüm kilosu 1.29, tamam. Bu normal. Muzun kilosu arkadaşlar 3.99 Türk. Bu incirin tanesi 39 sent. Kivinin tanesi 77 sent. Şu bunun adı ne bilmiyorum, 1.29 falan filan. İşte görüyorsunuz. Ben size domates bölümüne geçireyim arkadaşlar. Yani domates çok ucuz falan dediler ya. Bazı YouTuber'lar varmış. O arkadaşlara da sesleniyorum. Düzgün video yapın. Milleti kandırmayın arkadaşlar. Yani eleştiri mahiyetinde video yapmayın. Sadece Almanya'ya geliyorsunuz. Sırf video çekiyorsunuz falan filan. Alın arkadaşlar. 250 gramı domatesin 250 gramı 200, yani 2.79 sent. 3 euro diyelim. 250 gramı. Bilmem anlatabildim mi? Şöyle zaten hıyarlar mıyarlar tek satılıyor arkadaşlar. Daha geçiyoruz. Yumurta bölümüne geçeceğiz şimdi. Yumurta bölümüne geçelim. Dikkat çekici başka ne var? Evet, yumurta diyorsunuz ya arkadaşlar. Yumurtanın 10 tanesi 3.29. 3.29 yumurta arkadaşlar. Yumurtanın 10 tanesi 3.29. Başka şöyle ne gösterebilirim? Süt arkadaşlar. Süt 2.49. Euro bunlara, haberiniz olsun. Başka ne gösterebilirim size? Yoğurdu gösterebilirim arkadaşlar. Yoğurt çeşit çeşit. Fiyatlar böyle.
Yani bu kadar. Size başka ne gösterebilirim bilmiyorum. Başka size ne gösterebilirim? Şöyle geçelim. Arkadaşlar elmaları gösterelim size. Elmalar, elmalar, elmalar. Apfel diyor, elma demek. 3,49 kilosu. Arkadaşlar. Kilosu 3 falan filan. Şöyle geçelim. Hıyarın tanesi 88 sent arkadaşlar, herhalde öyle yazıyor. Ein Stück, evet. 88 sent. Şu gördüğünüz patatesler, bunları kimse almaz Türkiye'de. Alır mısınız bilmiyorum. Türkiye'ye siz değerlendirin. 2,79 arkadaşlar. Yani oradan atıp tutmak, yani devleti kötülemek adına atıp atıp tutuyorsunuz ya. Portakalın işte arkadaşlar görüyorsunuz, 1 kilo portakal 3,99, yani 4 euro. 40 TL veren var mı acaba? Ya da Türkiye'de kaç para? En fazla 5-6 TL'dir yani. Yani oradan atıp tutuyorsunuz. Oradan atıp tutuyorsunuz. Kötülemek adına bazı gerçekleri de görmezden geliyorsunuz. Sırf muhalefet olalım. Sırf Tayyip Erdoğan gitsin de kim yerine kim gelirse gelsin mantığı. Allah hepinizi bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim yani.